Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dereotlu açma tarifiyle geldim. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Önce malzemeleri sayacağım. Burada e, bir su bardağı ılık sütüm var. iki su bardağı ılık suyum var. bir su bardağı sıvı yağım var. bir yemek kaşığı kuru mayam var. üç yemek kaşığı şekerim var. bir yemek kaşığı tuzum var. Arkadaşlar iki tane yumurtam var. Birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Diğer ikisi burada. Burada sekiz su bardağı unum var arkadaşlar. Ee, unumu ölçülü bir şekilde koyacağım. Bir demet dereotum var. yüz yirmi beş gram margarinim var arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ılık suyumuzu yoğurma kabıma alıyorum. iki bardak ılık su demiştim arkadaşlar. Şimdi bir bardak ılık sütümü ilave ediyorum. Burada bir yemek kaşığı kuru mayam vardı. Siz de isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle karıştırdım. Burada üç yemek kaşığı toz şekerim var. Onu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağım vardı. Onu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tuzum vardı. Onu ilave ediyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce demiştim. iki tane yumurta, birini üzerine sürmek için ayırıyorum. Diğerlerini hamuruma ilave ediyorum. Şimdi ölçülü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar.
Yumuşak bir hamur olacak. O yüzden unumuzu yavaş yavaş ilave edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu unumun hepsini ilave ediyorum. Artık hamurumu elimle yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumun orta kısmını açıyorum. Burada bir demet dereotum vardı. Onu ilave ediyorum. Dereotu hamurumun her tarafına gelecek şekilde hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. İyice her tarafına gelecek şekilde yoğurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dereotu hamurun her yerine eşit bir şekilde dağıldı. Evet arkadaşlar, böyle yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi hamurumu ben yoğurma kabıma alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kapağını kapatıyorum. Ve şöyle kenarda yarım saat mayalanması için bekleteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum hazır. Çok da güzel kabardı hamurum. Arkadaşlar hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle hafif bir şekilde havasını alacağım. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde arkadaşlar bezeler hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, bezelerimi hazırlıyorum. Çok büyük olmayacak arkadaşlar. Mandalina büyüklüğünde olursa yeterli arkadaşlar. Tabi sizler açmalarınız daha büyük olsun istiyorsanız daha büyük yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir tane bezemi hazırladım. Bezelerimi koyacağım yeri unladım arkadaşlar, yapışmasın diye. Çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur arkadaşlar. Ben şimdi bütün hamurlarımı beze haline getireceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarım hepsini beze haline getirdim. Üzerlerini örttüm arkadaşlar, kurumasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerim hazır. Tam yirmi tane açma çıkacak arkadaşlar. Şimdi açmalarımın üzerine margarin süreceğim. Siz de isterseniz tereyağı da sürebilirsiniz arkadaşlar. Bezelerimizin ortasına bastırıyoruz elimizle. Üzerine margarin sürüyoruz arkadaşlar. Ben bütün bezelerime margarini sürdüm. Şimdi bezelerimizi yuvarlamaya geldi sıra arkadaşlar. Evet, elimizle bu şekilde açtırıyoruz. Yağlı kısım ortada kalacak şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi diğer bezeyi de aynı şekilde açacağım arkadaşlar. Elimizle açtırıyoruz. Yağlı kısım ortada kalacak şekilde, iç kısımda kalacak şekilde yuvarlıyoruz. Ben şimdi bütün bezeleri bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açmalarımızın hepsini, bezelerimin hepsini yuvarladım ben. Şimdi biraz beklettim arkadaşlar, bir on dakika kadar. Şimdi şekil veriyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şekil veriyoruz yuvarlayarak. Evet arkadaşlar, açmamız hazır. Şimdi bir tane daha hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bir açmamız daha hazır oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok pratik ve kolay bir açma tarifi. İddia ediyorum, bir kere bunu yaptıktan sonra mutlaka sık sık yapacaksınız. Vazgeçilmez bir tarifiniz olacak arkadaşlar. Herkese mutlaka tavsiye ediyorum yapmasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yuvarladım. Bir tane açmamız daha hazır oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün açmalarımı hazırladım. Yağlı kağıt serdim, tepsiye yerleştirdim. Hepsi o kadar güzel görünüyor ki şimdiden arkadaşlar. Şimdi üzerlerini örteceğim arkadaşlar. Birazcık bekleteceğim. Tepsi mayalanması için biraz bekleteceğim arkadaşlar. on on beş dakika kadar. Evet arkadaşlar, açmalarımı on on beş dakika kadar beklettim. Şimdi üzerlerine ayırdığım yumurta sarısını süreceğim. Bu arada arkadaşlar fırınım çalışıyor. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz arkadaşlar. Bütün açmalarımın üzerine yumurta sarısı süreceğim. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için, kanalımı daha bir iyi büyüyebilmesi için abone olmayı, abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve diğer videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben bütün açmaların üzerine yumurta sarısı sürdüm. Fırında daha önceden söylemiştim, ısıtmıştım. Şimdi fırında pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce de söylemiştim. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Ama bu fırından fırına değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açmalarım pişti. Mis gibi açmalar oldular. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel görünüyorlar. Ben şimdi açmalarımı servis tabağıma alacağım. Şu anda mutfağım çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, açmalarımı servis tabağıma alıyorum. Evet, açmalarımız hazır. Çok şahane oldular arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Yumuşacık, nar gibi kızarmış açmalarımız hazır arkadaşlar. Ben kendime bir tabak hazırladım. Yanında meyve suyuyla birlikte. Arkadaşlar meyve suyunu kendim yapıyorum evde. Nasıl yapıldığının tarifi kanalımda var. Bakmak isteyen, görmek isteyen kanalımdan bakabilir. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yumuşacık oldular. Arkadaşlar bir videomun da sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.